Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yeni hediyelere bakacağız. İnceleme videosu bu bir. Evet. Başlıyoruz. Evet, durun bir saniye. Ee, şimdi oyuncakları ben... Evet, bir pogo gelmiş. Roket pogosuna benziyor azıcık. Evet, slot arabası gelmiş. Çok güzel. Slot car olmalı. Evet. Patotoş Patato Polish olması lazım. Patato Polish'tir bunun adı arkadaşlar. Gift Rash. Evet. E, ara, evet. Hamburger balonu güzel. on dokuz tane gift. Bakalım. Evet. Elinde bir tane arkadaşlar Rattle var. Gökkuşağı Rattle'ı. Baya güzel. Evet. U F O şeyi var. U F O. Ee, evet. U F O tasması var. Hamburger şeyi var. Evet. Araba. Kartondan araba var. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fosil arabası, gördüğünüz gibi kemikler memikler var. Evet. Bunun adı hoverboard car olmalı. Karton araba. T-Rex arabası. Evet. Bu muhtemelen zor çıkacak veya ultra rare olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi durun bir saniye. En başa saracağım. Ee, enderliklerini söylemek istiyorum. Mesela bu rare olabilir. Rare olmazsa da ultra rare olur. Bu legendary olur. Bu common veya uncommon olur. Bu arkadaşlar e, uncommon olur. Bu balon. Hamburger balonu. He, koltuk var. Hmm. Evet, bu arkadaşlar rare olur. Rare olmazsa da ultra rare. Bu rare olur. Bu da rare olur. Bu ultra rare olabilir. Bu legendary. Bu da, durun bir saniye arkadaşlar, çok hızlı geçiyor. Bu legendary. Ee, bu ultra rare yok, rare rare. Bu legendary olur. O kemikli araba. Bu tasması ultra rare olur. Bu ultra rare. Ultra rare olmasa da legendary olur.
Evet, açıldı. Evet, bitti. Arkadaşlar ee, şimdi ihtimallerine bakacağım. İhtimalleri. Bunun çıkma ihtimali ee, yani arkadaşlar bir yüzde elli yüzde altmış olur. Yüzde altmış. Bu bayağı zor çıkar, yüzde bir. Bu yüzde yirmi beş. Bu arkadaşlar e, çıkma ihtimali yüzde yetmiş beş veya yüzde seksen olur. yüzde altmış falan filan olabilir. Bu yüzde bir yine. Bu yüzde yetmiş beş falan filan. Bu yani. Bu tasma arkadaşlar kolay çıkar azıcık. Bu kolay çıkacağını sanmıyorum çok. Bu zor çıkar. Bu da E. Bu zor çıkar. Bu da zor çıkar. Bu zaten zor çıkar demiştik. Bu da zor çıkar. O T-Rex arabası. Bu da zor çıkar. Ay zor çıkmaz. Bu zor çıkar. Poco zor çıkmaz zaten. Yani rare. Çok da zor çıkmaz. Bakalım. Bitti. Arkadaşlar ben bu videoyu yayınlayacağım biraz sonra. Görüşürüz. Bye.